Türbülansı yüksek bir gün bizi bekliyor arkadaşlar. Pazar günü 7 Ağustos 2022 Pazar günü gökyüzü gerçekten çarşamba pazarı gibi. Çok güzel açılar var astrolojik olarak ama aynı zamanda bizi çok zorlayacak açılar da var. Hepsi böyle birbirine girmiş. Allah'tan Ay Yay burcunda, Yay burcunun iyimserliği ve biraz da zaman zaman içinde barındırdığı o vurdum duymazlığı ve bilgece çözümler üretmeye de yatkın tarafını kullanabiliriz diye düşünüyorum. Umuyorum bu tarafının bizi kurtarmasını arzu ediyorum ama tabii ki yayın içinde, yay enerjisinin içinde aynı zamanda fanatik, bağnaz bir yan da var. Umarım o açığa çıkmaz gökyüzü bu kadar karmaşıkken. Evet, yayın enerjisini hissedeceğiz ama açılar olarak neler var? Evet, günün ilk saatlerinde sabaha karşı 3'ü 18 geçe Ay Merkür karesi var ki rüyalarımıza etkisi olabilir veya bizi uyutmayabilir. Yine uyutmayan bir hafta sonu gecesi var burada. Ardından sabah saatlerinde 10'u 11 geçe Ayın Jüpiter'le çok güzel bir üçgen açısı var. Bu aslında dilek tutmak isteyenler için bir dilek saati ama aynı zamanda güne keyifli başlamak arzusunda olduğumuzu gösteren, anlatan bir açı ve sanki böyle iyimser bir enerjiyle güne başlamak olası zorlukların da üstesinden gelmemize yardımcı olacak gibi görünüyor. Günün bir sonraki açısı Venüs'le Neptün arasındaki üçgen açı ki bu 19.43'te gerçekleşiyor fakat açının kendisi tüm gün etkili. Aynı zamanda ertesi gün yani haftanın başı pazartesi günü de etkili olacak. Son derece romantik, son derece duygusal ve son derece sevecen bir açı bu. Venüs'le Neptün'ün üçgeni ve yaratıcılığımızı inanılmaz derecede geliştiren bir açı. Eğer herhangi bir konuda gerçekten yaratıcılığa ihtiyacınız varsa bu açı sonuna kadar size bu iki gün boyunca yardımcı olacaktır. Ama aynı zamanda ilişkilerde beklentileri yüksek tutmaya da sebep olacaktır. Finansal konularda beklentileri yüksek tutmaya sebep olacaktır. Ve bu beklentilerin yüksekliği eğer gerekli eforu ortaya koymadıysak hayal kırıklığına dönüşebilir. Evet, yani hak ettiğimiz beklentileri peşinde koşmamız gerekiyor ama yaratıcılık bakımından kullanabiliriz. Sevdiğiniz kişiyle güzel vakit geçirmek istiyorsanız kullanabiliriz. 21.21'de Ayın Güneş'le çok güzel bir üçgen açısı var. Ay Güneş üçgen açısı da güzel bir açı. Genel olarak keyif veriyor ama şimdi asıl geliyoruz zor olan açıya. 22.56'da gerçekleşecek olan açı ki pazar günü tamamen etkiliyor, pazartesini tamamen etkiliyor. Hatta salı gününe de enerjisi sarkacak gibi arkadaşlar. Nedir bu? Mars'ın Satürn'e karesi.
Aslında son 4-5 gündür var olan gökyüzünün gerginliğini daha da hiddetlendiren göstergelerden bir tanesi bu arkadaşlar. Mars-Satürn karesi kronik problemlerimizin gün yüzüne çıkmasını sağlayan bir göstergedir. Aynı zamanda bitmek bilmeyen bir enerjiyle eğer kronik bir problem varsa ve bu kronik problem bir şekilde deşilirse bitmek bilmeyen bir kusma var burada. Yani açığa çıkarma, sert konuşmalar, resleşmeler, yani zorluklar var burada açıkçası. Onun için kronik bir takım problemleriniz varsa ve bunu taşıyamayacak bir haldeyseniz ve konuşmak istiyorsanız, kimleyse bu problemleriniz, lütfen bu pazar ve pazartesi gününü es geçin. Şöyle çarşambadan sonra en azından biraz daha gökyüzü bir nebze olsun hafiflediğinde konuşmaya çalışın arkadaşlar. Çünkü yoksa gerçekten burası kopmaz dediğimiz, bozulmaz dediğimiz ilişkileri, durumları koparabilir, bozabilir. Çünkü neden? Gerçekten deşilen konular aslında bakılmış, birikmiş konular olabilir. Peki biz bu açıyı olumlu anlamda kullanamaz mıyız? Tabii ki kullanabiliriz. Yani gökyüzünde Venüs Neptün'ün arasındaki üçgenden dolayı böyle ilham perilerini havada uçuran, yaratıcılığımızı tavan yaptıran güzel bir gösterge varken aslında Mars-Satürn karesinde kalıcı neticelere dönüşebilecek azimli bir çalışmaya dönüştürebiliriz. Yani dönüştürmek için ne yapacağız? Pazar demeyeceğiz, pazartesi demeyeceğiz. Varsa yapılması gereken işler yapacağız. Hal yoluna sokacağız, işlerimizle ilgileneceğiz. Onlara bütün enerjimizi akıtacağız. Yapacak bir işiniz yoksa ev işine enerjinizi akıtın. Ama tüm bunları yaparken riskli ev işlerinden de kaçının. Yani ev işi yapacağım derken, enerji atacağım derken bir tarafınızı da sakatlamayın. Yani olabildiğince ter dökün ama riske girmeden ter dökün. Ve bir şeyler de yaşanacaksa bazen bunun önüne geçilmiyor biliyorsunuz. Tabii ki bu Mars-Satürn karesi Aynı zamanda toplumları ilgilendiren bir gösterge olarak da karşımıza çıkıyor. Biliyorsunuz 20 Ağustos'a kadar hep böyle bir gerginlikten bahsediyordum. İşte bu bunun altını besliyor, harlıyor oradaki ateşi. Dolayısıyla toplumsal konularda da problemleri ortaya çıkarabilir. Ne bileyim, yangınları tetikleyebilir, kavgaları, gerilimleri, gerilmeleri, restleşmeleri ortaya çıkarabilir. Biraz sıkıntılı burası. Dua edelim de kolay geçsin ve enerjimizi işimize yarayan daha avantajlı, daha güzel konulara akıtabilelim. Evet. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın.